Dinmeyen bir hüzündür bendeki duygu. Gitti de beni yetim öksüz koydu. Feleğin ki yetmedi, bir de gurbet vurdu. El çek tabip, bendeki yaralar kudurdu. Yakışır mı al yazma üzerine kara peçe? Yürekten silinmez ismi dilimde hece. Yürekler yanar oldu tüten ocaklar sönünce. El çek tabip, dertler bitmez menzile varmayınca. Sayfam bitti, kalemim kırıldı, yazmıyor artık. İki yakam bir olmuyor, ceketim yırtık. Yoruldum artık, bedenim kırık dökük. El çek tabip, yaralarımın ağzı sökük. Kaçıp gidecek yerim yok, kader ağını ördü. Garip Çelebi ne çileler ne dertler gördü. Biz dertle kahırını çektik, el devran sürdü. El çek tabip, hasret ateşi yaralarımı çoktan sardı. Garip anam, çile hüzün için mi doğurdun beni? Hasret ateşi yaktı, kül etti bendeki bedeni. Ölürsem gurbet elleri hasret olur nedeni. El çek tabip, sargı tutmaz, yaradır bendeki. Düşenin dostu yok, budur yaşamın kanunu. Düşküne, yoksula zulüm, hani adalet bu mu? Kimse bilmez hayat nereye götürür sonumu. El çek tabip, gurbet elleri içti kanımı. Şiir ve yorum Refik Çelebi, saygılarımla.
Su içtiğin kurnalardan, yerdeki karıncalardan sakınırım, kıskanırım.